Ecren'e istediği yastıklardan alıyoruz.
Burada.
Seçiyor şu an.
Anne bunu ben
Elçin istediğin bir tane seçebilirsin. Onu mu istiyorsun?
Uyu- uyuma yastığı mı bunlar?
Evet. Bunu mu istiyorsun? Bak böyle renklisi de var. Hayır, alabilirsin kızım istiyorsan.
ben.
Evet Elçin. Ay o çok güzelmiş.
Hayır. Anne ben, ben bu. Ben var yok.
Bunu mu alacak?
Elçin tam senlik ya, bacağını atıyor ya. <laughs>
Uyu, söyle.
Karar ver.
Şey.
Bak bu da var. Bu da çok güzel.
Yok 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 yok.
Şuraya baksana Nait.
Bu ne?
Nait şu tütülüye bakar mısın?
Bu ne? Ay.
Tütülüye bakar mısın?
Bu mu?
Bu ne?
Yok canım tutucu.
Neden?
Çok tatlı ama.
Çok güzel.
Bu ne? Armut alsana.
Oyuncak gibi değil mi? Ama yastık gibi değil yani.
Bu ne? Ben bunu istiyorum.
Rahatsız eder. Sen hangisini? Bunu mu?
Karar verin. Ben olsam hamburgeri alırım.
Bu da olabilir. <laughs> Bu da çok tatlıymış.
Ya.
Ko- kokmuş ama.
Bakayım. Nait <laughs> çok güzel. Onu da sana alayım mı? İster misin? Ha?
Olur. Evet, o olabilir.
Onu mu istiyorsun? Bence de. Ama bak defosu olmasın. Güzelce bak.
Aa, bu bize çok lazım.
<laughs>
Neden lazım? Neden lazım Elçin?
Köye giderken <laughs> ya.
Ay Elçin ya.
Sendeki bu köy sevdası.
Bunlar da güzel.
Alayım mı sana onu Nait?
Yok canım ne yapayım? Sen kendini al, sen yastıkla yatmayı seviyorsun.
Şimdi karar verin.
Kirli ya.
Ecren.
Almayalım.
Ama ben sıkıldım. Hiçbir tane almayacağım.
Bak bununla böyle güneşiniz doğar.
Nait'ten e, enteresan, enteresan şovlar.
Tamam, ben bunu aldım anne.
O, o çok tatlı sen.
Tamam sen onu aldın. Tamam. Elçin sen de al.
Çok güzel.
Ee, bilmiyorum.
Sen de bunun pembesini alabilirsin Elçin.
Evet bak. Sen de pembesini alabilirsin.
Hayır.
Pembesi yırtılmış zaten.
Neden? Nihayet aldık. Beğenebildik. Hadi kasaya.
Ben bunu nereye koyacağım?
Babanız ödüyor.
Ben
<laughs>
Hmm.
sen kendine al.
Ne oldu? Ne istiyor?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne?
Abla, yardım abone
He, şey mi istiyorsun? Sepet mi istiyorsun?
Ağlama kızım, ağlama, ağlama. Allah Allah.
Tamam sepet alalım hemen.